Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aviator oyunundayız. Oh, 5000 liralık bir kasamız var. Kasamızı katlamaya, uçağımızı uçurmaya, bol bol X'ler yakalamaya geldik. Bakalım nerelere kadar uçabileceğiz, neler yapabileceğiz. Hep beraber izleyip görelim. Derken de uçak bizi 1.02 ile hoş geldin kardeşim, gel beri gel beri yaptı bize. Sağ olsun, var olsun kaptanımız. Haydi bakalım devam ediyoruz hiç bozmadan. Let's go. 1.21 ama şu mavileri salman lazım artık lütfen. Lütfen mavileri salman lazım. Sal mavileri. Sal gitsin, bırak. Şuraya aldım bir. Kasamı topladım. Seni ne yaptık? Gel abi sen de 1000 lirada. Gel abi sen de 1000 lirada. Uzatmanın anlamı yok. Pembeyi gördüğün an basacaksın 10x. Tertemizinden, en güzelinden 6161'e çıktık. Şuraya aldım. 213. Bastık 400'de de buraya. Pembe sonrası çok ileri düzey gideceğini düşünmediğim için 4x'lere kadar hazır gelmişken basayım dedim ama pembe sonrası pembe yaptı. Ah be. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. 15x olur. Olur, 15x severiz. Şimdi iki pembe geldi. Ben bu ele girmem dostlar. Bu ele girilecek gibi durmuyor yani bu el. O yüzden girmedik. 1.14 güzel. Şimdi bir tane daha mavi atar mı acaba? Acaba bir mavi daha atar mı? Deneyelim abi şansımızı. Let's go. Güzel. Ulan tam böyle basmak üzereydim oraya var ya. Tam böyle parmağım gitti gidecekti yani. 6792 güzel.
Ah be, 1.09 kötü. 1.09 kötü. Beklemiyordum. Hadi şu ikisinin toplamından bir 1000 lira alalım. Hatta 910 lira. Kaçalım hadi lan. Ya. Yapma, bu mavi olmaması lazım bunun. Gene mavi. Karımızla oynuyoruz. Karımızdan gidiyor ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geri döneceğiz. Geri döneceğiz abi. Haydi. Haydi. Haydi oğlum. Şu an karımızla oynuyoruz. Şu an için herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle bastık ya ikisine birden. 6500 lira. Dümdüz. Bak dümdüz 6502 lira. Durur muyuz burada? Tabii ki de dururuz dostlar. 1500 lira kar. Gayet iyi para. Gayet iyi para ve ben burada duracağım. Kar cebe yakışır metoduyla oynuyoruz biliyorsunuz. Kar dediğin cebe yakışandır abi. Alacağız. Hazır kâra geçmişiz. Alacağız, kaçacağız ama erken de çıkmışız yani ha, 23x. Güzel. Al şu 2 lirayı, bizi küsuratlarla uğraştırma kaptancım. Koy cebine sana zahmet. Sevgili dostlarım, oynadığım, önerdiğim sitelerin linkini aşağı yorum kısmına bırakıyorum. Girip gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp yorumlarınızı, pardon, oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolara like atmayı unutmuyorsunuz. Sizlerden ricamdır. Yorum da yaparsanız çok ama çok sevinirim sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay abi.